Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kakaolu kek yaptık arkadaşlar. Bakın hamuru bu. Şimdi size bu hamurun içinde neler var neler yok onu anlatacağım. Şimdi 3 tane yumurta alıyorsunuz. Güzelce kırıp içine atıyorsunuz. <laughs> Bir su bardağı şeker koyup içine koyuyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Sonra arkadaşlar yarım su bardağı yağ, bir su bardağı da süt katıyorsunuz. Onları da karıştırıp gördüğünüz gibi burada unumuz var, onu katıyoruz. Sonra 2 hamur kabartma tozu, 1,5 su bardağı işte unumuz, onu söylemiyorum. Neyse. Burada da şekerli vanilimiz var. Gördüğünüz gibi bir tane de ondan katıyoruz. Sonra karıştırıyoruz. 1,5 yemek kaşığı da kakao katıyoruz arkadaşlar. 150 derecede 30 dakika fırınlıyoruz. Ve kekimizi fırından alıyoruz. Afiyet olsun.